Birinci, cinsel istek devam eder. Cinsel istek, yaşla birlikte kaybolmaz, sadece değişebilir. Yaşlı kadınlar hala cinsel arzu duyabilirler. Menopoz, cinsel isteği olumsuz etkilemez. Yaşlanma, duygusal ve psikolojik faktörlerden kaynaklanan istek değişikliklerini beraberinde getirebilir. Cinsel istek, hormonlar, sağlık durumu ve ruh haliyle doğrudan ilişkilidir. Partnerle güçlü bir duygusal bağ, cinsel arzuyu artırabilir. Cinsel arzu, yaşlılıkla birlikte daha farklı bir şekilde ortaya çıkabilir. Yaşlılıkta cinsel istek, duygusal tatminin artmasıyla daha yüksek olabilir. Fiziksel zorluklar, cinsel arzuyu doğrudan etkilemez. Psikolojik etmenler daha belirleyicidir. Yaşlılıkta, fiziksel değişikliklere rağmen zevk alıcı cinsel deneyimler devam edebilir. Cinsel ilişkiyi yaşamak, yaşlılıkta stresin azaltılmasına yardımcı olabilir. Cinsellik, yaşlı kadınlar için intim ve duygusal bir deneyim olabilir. Cinsel arzu, her kadında farklı bir hızda gelişebilir ve yaşlanabilir. Cinsel arzu, yaş ilerledikçe sadece daha az fiziksel, daha fazla duygusal olabilir. Psikolojik ve duygusal sağlık, cinsel arzunun sürdürülebilirliğinde büyük bir rol oynar. Cinsel arzu, yaşla birlikte sadece miktarda değil, türde de değişim gösterebilir. Yaşlı kadınlar için cinsellik, kişisel bir tatmin kaynağı olmaya devam eder. Fiziksel zorluklarla başa çıkmak, cinsel isteği kaybetmek anlamına gelmez. Yaşlılıkta cinsel istek artabilir. Çünkü partnerle daha fazla iletişim kurulur. Cinsel isteğin kaybolduğu düşüncesi genellikle toplumsal yanlış anlamalardan kaynaklanır. İkinci, cinsel sağlık ve iletişim. Yaşlı kadınlar açık iletişimle sağlıklı bir cinsel yaşam sürdürebilirler. Partnerle dürüst ve açık bir şekilde konuşmak, cinsel yaşamı iyileştirir. İyi iletişim, cinsel sağlık üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. Cinsel problemleri partnerle paylaşmak, çözüm bulma şansını artırır. Cinsel yaşamda yapılan dürüst konuşmalar, duygusal bağları güçlendirir. Psikolojik destek ve terapiler, yaşlı kadınlar için faydalı olabilir. Partnerlerin ihtiyaçları ve arzuları hakkında bilgi paylaşımı önemlidir. Yaşlılıkta, fizyolojik değişiklikler hakkında partnerle açık olmak cinselliği daha rahat kılar. Sağlıklı cinsel yaşam, düzenli iletişim gerektirir. Yaşlı kadınlar, cinsel tatmin için sadece fiziksel değil, duygusal bağlantılara da önem verirler. Fiziksel ve duygusal rahatsızlıklar, cinsel sağlıkla ilgili açık konuşmayı engelleyebilir. Cinsel sağlığı tartışmak, yaşlılıkta da toplumsal tabulara karşı bir duruş sergiler. Cinsel yaşamda anlaşmazlıkların çözüme kavuşturulması, sağlıklı ilişkiler için gereklidir. Partnerle yapılan etkili iletişim, yaşlılıkta cinsel yaşamı güçlendirebilir. Cinsel sağlıkta değişiklikler hakkında bilgi edinmek, yaşlı kadınlar için önemlidir. Yaşlılıkta cinsel isteksizlik, yalnızca fiziksel değil, psikolojik faktörlerden de kaynaklanabilir. Yaşlı kadınlar, cinsel sağlıklarını korumak için tıbbi yardım almalıdır. Şu anlık on saniyeliğine videoyu bölüyorum. Bu videonun öne çıkması için aşağıdaki beğeni butonundan videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yaptıysanız videoya devam edelim. Sağlıklı bir cinsel yaşam için cinsel eğitim ve farkındalık önemlidir. Cinsel ilişki sırasında duyusal uyaranlar, partnerle daha iyi iletişim kurmayı sağlayabilir. Partnerin duygusal ihtiyaçlarına duyarlı olmak, cinsel yaşamı güçlendirebilir. Üçün. Fiziksel değişiklikler ve etkileri. Menopoz, vajinal kuruluk gibi fiziksel değişikliklere yol açabilir. Hormon seviyelerindeki değişiklikler cinsel arzuyu etkileyebilir. Yaşla birlikte cinsel isteği etkileyen vücut değişiklikleri ortaya çıkabilir. Yaşlı kadınlar için uygun cinsel sağlık ürünleri kullanmak önemli olabilir. Fiziksel değişiklikler, duygusal bağlantı ve anlayışla aşılabilir. Düzenli egzersiz, cinsel sağlığı iyileştirebilir. Cinsel ilişkilerde rahatlık sağlamak için özel ürünler kullanılabilir. Fiziksel ağrılar ve hastalıklar, cinsel yaşamda zorluklara yol açabilir. Fiziksel değişiklikler, genellikle ruhsal ve psikolojik faktörlerle birleşerek etkili olur. Yaşlı kadınlar, fiziksel değişikliklere uyum sağlamak için doktor tavsiyesi alabilirler. Sağlıklı bir vücut, cinsel isteği daha güçlü kılabilir. Vajinal kuruluk, sıvı takviyeleri ve jellerle giderilebilir. Cinsel istek, yalnızca fiziksel değişikliklerden değil, duygusal ihtiyaçlardan da etkilenir. Cinsel yaşamda keyif almak için vücutla barışık olmak gerekir. Fiziksel sağlığın izlenmesi, cinsel yaşamı iyileştirebilir. Yaşlanma süreci, cinsel deneyimlerin niteliğini değiştirebilir. Yaşlı kadınlar, fiziksel değişikliklere rağmen tatmin edici bir cinsel yaşam sürdürebilir. Düzenli sağlık kontrolleri, cinsel sağlık açısından önemlidir. Fiziksel engelleri aşmak için medikal çözümler uygulanabilir. Bedenin yaşla birlikte değişmesi, cinsel arzuların azalmasına değil, dönüşmesine neden olabilir. Dördünü, duygusal ihtiyaçlar. Yaşlı kadınlar, cinsellikten duygusal tatmin de beklerler. İyi bir duygusal bağ, cinsel arzuyu artırabilir. Duygusal yakınlık, cinsel ilişkiyi daha tatmin edici hale getirebilir. Partnerle güven ilişkisi, cinsel yaşamda çok önemlidir. Duygusal bağlantılar, cinsel arzuları artırabilir. Cinsellik, yaşlılıkta yalnızca fiziksel değil, duygusal bir ihtiyaçtır. Yaşlı kadınlar, cinsellikte duygusal doyum arayışındadır. Romantizm, yaşlılıkta cinsel yaşamın kalitesini artırabilir. Güvenli bir ortamda cinsel ilişki, duygusal ihtiyaçları karşılar. Duygusal bağ, yaşlı kadınlar için cinsel ilişkilerde anahtar faktördür.
Yaşlılıkta cinsellik daha az fiziksel ve daha çok duygusal hale gelebilir. Cinsellikte duygusal derinlik, partnerle daha güçlü bir bağ kurar. Duygusal tatmin, yaşlı kadınların cinsel yaşamında önemli bir yer tutar. Yaşlılıkta duygusal gereksinimler, fiziksel gereksinimlere yakın olabilir. Duygusal ihtiyaçlar, cinsel arzuyu artırıcı bir rol oynar. Yaşla birlikte cinsellikteki duygusal tatmin artabilir. Cinsel ilişkilerde duygusal bağlılık, cinsel sağlığı iyileştirir. Yaşlı kadınlar, cinsellikte derin bir duygusal anlam arayabilirler. Duygusal olarak tatmin olmuş kadınlar, cinsellikten daha fazla zevk alırlar. Arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz, on beş saniyenizi ayırıp yorumlara video hakkında yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Tek tek yorumları okuyup kalp bırakacağım. Hadi videoya kaldığımız yerden devam edelim. İyi bir duygusal ilişki, cinsel tatmini artırabilir. Beşinci Toplumsal tabular. Yaşlılıkta cinsellik hakkında birçok yanlış inanç vardır. Toplum, yaşlı kadınların cinsel arzularını genellikle görmezden gelir. Yaşlılık ve cinsellik hakkındaki tabular, toplumsal bir engel teşkil eder. Yaşlı kadınların cinsel yaşamı hakkında farkındalık eksikliği vardır. Cinsellik ve yaşlılık konusu hala tabu olmayı sürdürüyor. Cinsel istek, yaşlı kadınlar için normaldir. Ancak toplum bunu sıkça reddeder. Yaşlı kadınlar için cinsellik genellikle bir yanlış olarak görülür. Yaşlılıkta cinsellik hakkındaki tabular, yaşlı kadınları bastırır. Yaşlılıkla birlikte cinsel arzunun varlığına dair toplumsal bir korku vardır. Bu tabular, yaşlı kadınların cinsel sağlıklarını ihmal etmelerine neden olabilir. Yaşlılıkta cinsellik hakkında açılmak, kadınları toplumdan dışlanma korkusuyla engelleyebilir. Toplumda yaşlılık ve cinsellik arasındaki ilişkiyi anlatan çok az eğitim vardır. Yaşlı kadınlar cinsel isteklerini ifade etmekte zorlanabilirler. Bu tabular yaşlı kadınların cinsel sağlıklarına zarar verebilir. Yaşlı kadınların cinsel arzuları normal olsa da toplumsal baskılarla bastırılabilir. Cinsellik yaşlılıkla bağdaşmaz diye düşünülen yanlış inançlar vardır. Toplum, yaşlı kadınların cinsel sağlığını ihmal edebilir. Cinsellik ve yaşlılık üzerine yapılan araştırmalar çok sınırlıdır. Yaşlılıkta cinselliğin tabu olmaması için daha fazla farkındalık gereklidir. Cinsel arzular yaşla birlikte değişse de bu onları azaltmaz. Altın, fiziksel sağlık ve iyi hissetme. Düzenli egzersiz, yaşlılıkta cinsel arzuyu artırabilir. Fiziksel sağlığı iyi durumda tutmak, cinsel sağlığı destekler. Sağlıklı beslenme, cinsel sağlık üzerinde olumlu bir etki yapar. Kalp sağlığı, cinsel sağlığın temelini oluşturur. Fiziksel aktivite, yaşlı kadınlarda cinsel arzuyu tetikleyebilir. Düzenli doktor kontrolleri cinsel sağlığı iyileştirebilir. Yaşlılıkta sağlıklı yaşam tarzı, cinsel yaşamı korur. Yeterli uyku, cinsel arzuyu iyileştirebilir.
Fiziksel rahatlık, cinsel tatmini artırır. Fiziksel sağlık problemleri, cinsel yaşamı doğrudan etkileyebilir. Vücutta genel bir iyilik hali, cinsel arzuyu artırabilir. İyi bir fiziksel durum, cinsel ilişkinin kalitesini artırır. Cinsel sağlığı korumak için fiziksel sağlığın ön planda tutulması önemlidir. Yoga ve meditasyon gibi rahatlama teknikleri cinsel sağlığı destekler. Düzenli fiziksel egzersiz, kan dolaşımını iyileştirerek cinsel isteği artırır. Sağlıklı bir vücut, cinsellikte daha fazla haz almayı sağlar. Fiziksel zorluklarla mücadele etmek, cinsel tatmini engellemez. Aktivite seviyesi arttıkça cinsel arzu da artabilir. Fiziksel sağlık, cinsel hayatın niteliğini doğrudan etkileyebilir. Yaşlılıkta cinsellik, sağlıklı bir yaşam tarzı ile desteklenebilir. yedi. Cinsel tatmin ve yaş. Cinsel tatmin yaş ilerledikçe daha duygusal bir hal alabilir. Yaşlı kadınlar daha az fiziksel, daha fazla duygusal tatmin arayabilirler. Cinsel tatmin, yaşlılıkta daha farklı şekillerde algılanabilir. Yaşlılıkla birlikte cinsel zevk, daha fazla sakinlik ve anlayışla elde edilebilir. Yaşlı kadınlar daha fazla duygusal bağlantı arayabilir. Yaş ilerledikçe cinsellikteki beklentiler değişebilir. Yaşlılık, cinsel tatminin daha çok romantizm ve yakınlıkla ilişkili hale gelmesine neden olabilir. Yaşlılık, cinsel arzunun sadece fiziksel değil, duygusal bir hale gelmesine neden olabilir. Cinsel tatmin, daha az fiziksel zorluk, daha çok duygusal bir deneyim halini alabilir. Yaşlılık, cinsel yaşamda daha fazla tatmin sağlayan bir dönem olabilir. Cinsel tatmin, yaşlanmakla birlikte daha az fiziksel acı, daha fazla zevk olabilir. Cinsel arzular yaş ilerledikçe daha çok duygusal tatminle ilişkilendirilebilir. Yaşlı kadınlar, cinsel tatmin arayışında daha fazla kendini ifade edebilirler. Cinsel tatmin, yaşlılıkla birlikte daha az fiziksel, daha fazla duygusal olabilir. Cinsel istek, yaşlanmayla birlikte değişse de tatmin duygusu devam edebilir. Yaşlı kadınlar, cinsel tatminin duygusal bağlantıyla artırılabileceğini keşfedebilirler. Yaşlılıkta cinsel tatmin daha fazla güven ve sevgi gerektirir. Cinsel tatmin, yaşlılıkla birlikte daha çok partnerle güvenli bağ kurmayla ilgilidir. Yaşlılık, cinsel tatminin duygusal derinliklere inilerek yaşandığı bir dönem olabilir. Yaş ilerledikçe, cinsel tatminin anlamı daha çok ruhsal huzurla ilişkilendirilebilir. sekizinci. Bireysel farklılıklar. Yaşlılıkta cinsel arzular, kişisel geçmişe göre farklılık gösterebilir. Her kadının yaşlılıkta cinsel arzuları farklı olabilir. Cinsellik, bireysel faktörlere göre şekillenir. Yaşlı kadınların cinsel istekleri, kişisel tercihlere ve yaşam tarzına bağlı olarak değişebilir. Bireysel sağlık durumu, cinsel arzuyu etkileyebilir. Cinsellik, bireysel değerler ve inançlarla ilişkilidir. Yaşlı kadınlar, cinsellik hakkında farklı bakış açılarına sahip olabilirler. Cinsel arzuların yaşla nasıl değişeceği, bireysel deneyimlere dayalıdır. Bireysel ihtiyaçlar, yaşlılıkta cinselliği etkileyebilir. Yaşlı kadınların cinsel arzuları, sosyal çevrelerinden de etkilenebilir. Cinsel yaşam, bireysel tatmin ile ilişkilidir. Yaşlılıkta cinsellik, kişisel tercihlerin ve deneyimlerin bir yansımasıdır. Her yaşlı kadının cinsel yaşamı farklıdır. Cinsellik, yaşlılıkta kişinin kendini nasıl hissettiğine bağlı olarak değişebilir. Bireysel farklılıklar, yaşlılıkta cinsel arzuyu etkileyebilir. Cinsel yaşam, yaşlı kadınlar arasında çok çeşitli şekillerde var olabilir. Yaşlılık, kişisel arzulara göre özelleşmiş bir cinsel deneyim sunar. Bireysel tatmin, yaşlılıkta cinselliğin kalitesini artırır. Yaşlı kadınlar, cinsel arzularını kendi kendilerine keşfederler. Yaşlılık, bireysel olarak özgün cinsel deneyimlere zemin hazırlar. dokuzuncu. Boşanma ve yeniden ilişkiler. Boşanma sonrası, yaşlı kadınlar yeniden cinsel ilişki kurmaya açık olabilirler. Yeniden evlenme ya da ilişki yaşama, yaşlılıkta cinsel arzunun devam ettiğini gösterir. Yeniden ilişki yaşamak, yaşlı kadınlar için yeni bir cinsel başlangıç olabilir. Boşanma sonrası, yaşlı kadınlar kendi cinsel ihtiyaçlarını keşfetmeye başlarlar. Yaşlı kadınlar, boşanma sonrası cinsel tatmin için daha açık olabilirler. Yeniden ilişkiler, yaşlı kadınların cinsel arzularını canlandırabilir. Boşanma sonrası, cinsel hayata yeniden başlamak cesaret gerektirir. Yeniden bir partnerle cinsel deneyim yaşamak, yaşlılıkta daha özgür ve anlamlı olabilir. Yaşlılıkta yeni bir ilişki, cinsel yaşamın canlanmasına yol açabilir. Boşanma, cinsel arzuların gelişmesi için bir fırsat olabilir. Yeniden ilişki kurmak, yaşlı kadınların cinsel yaşamlarında yenilik arayışı olabilir. Yaşlı kadınlar, yeniden ilişki kurarak cinsel yaşamlarını yeniden şekillendirebilirler. Yeniden bir ilişki kurmak, yaşlı kadınların cinsel arzularını taze tutabilir. Boşanma sonrası, cinsellik daha fazla özgürlük ve keşif arayışı haline gelebilir. Yaşlı kadınlar, boşanma sonrası kendi cinsel tatminlerini yeniden bulabilirler. Yeniden ilişki yaşamak, yaşlı kadınlar için cinsel hayatı yeniden keşfetmek anlamına gelir. Boşanma, yaşlı kadınların cinsel arzularını yeniden şekillendirebilir. Yeni bir ilişki, yaşlılıkta cinselliğin tekrar anlam kazanmasına yardımcı olabilir. Boşanma, cinsellikte değişim ve gelişim için bir fırsat sunar. Yeniden bir ilişki kurmak, yaşlı kadınların cinsel arzularını diri tutar. onuncu. Beden algısı ve cinsellik. Yaşla birlikte beden algısındaki değişiklikler, cinsel arzuyu etkileyebilir. Kendine güvenen bir beden algısı, cinsel yaşamı iyileştirir. Cinsel arzular, beden algısına göre şekillenir. Yaşlı kadınlar, bedenlerinde değişikliklere rağmen cinsellikten zevk almaya devam ederler. Yaşlılık, beden algısını kabul etme ve uyum sağlama sürecidir. Beden algısı, yaşlılıkta cinsel deneyimi daha tatmin edici hale getirebilir. Yaşlanmak, cinsel yaşamda daha fazla özgüven geliştirebilir.
Yaşlı kadınlar, bedenlerini kabul ederek daha tatmin edici cinsel deneyimler yaşayabilirler. Cinsel özgürlük, sağlıklı bir beden algısıyla artar. Yaşlanmak, cinselliğin daha duygusal ve anlamlı hale gelmesine neden olabilir. Beden algısı ve cinsellik arasında güçlü bir ilişki vardır. Yaşlı kadınlar, bedenlerine olan güvenlerini cinsel yaşamlarında kullanabilirler. Yaşla birlikte beden algısındaki değişiklikler, cinsel ilişkilerin kalitesini artırabilir. Beden algısı ve cinsel tatmin arasındaki ilişkiyi anlamak önemlidir. Yaşlı kadınlar, bedenlerini sevme ve kabul etmeyle cinsellikten daha fazla zevk alabilirler. Cinsel arzular, bedenin doğal değişimleriyle uyumlu hale gelebilir. Beden algısındaki değişiklikler, cinsellikteki tatmini engellemez. Bedenini seven kadınlar, cinsellikten daha fazla tatmin olurlar. Yaşlılık, beden algısının cinsellikte daha özgür bir yer bulmasına neden olabilir. Yaşla birlikte, cinsel yaşam daha çok bedenin kabulüyle anlam kazanır. on birinci Cinsellik ve yaşlılık hakkında efsaneler. Yaşlı kadınlar cinsellikten artık zevk almazlar. Bu bir efsanedir. Yaşlılıkta cinsellik bitmiştir ancak bu doğru değildir. Yaşlılık, cinsel isteği yok eder, bu da doğru değildir. Yaşlı kadınlar, cinsel arzularını kaybederler. Fakat araştırmalar bunun aksini gösteriyor. Yaşlanmak, cinselliği tamamen engellemez, sadece değiştirir. Yaşlılıkla birlikte cinsel arzular azalma yerine dönüşebilir. Yaşlılık, cinsellik için geç bir dönem değildir. Cinsellik, yaşlılıkta tamamen fiziksel değil, duygusal bir ihtiyaçtır. Yaşlılıkta cinsellikten tamamen vazgeçilmesi gerekmez. Cinsellik, yaşlılıkla birlikte çok daha anlamlı olabilir. Yaşlı kadınlar için cinsellik, sadece gençlik dönemiyle sınırlı değildir. Cinsellik, yaş ilerledikçe daha duygusal hale gelebilir. Yaşlı kadınlar cinsel ilişkiden hiç zevk almazlar. Bu mit yanlıştır. Yaşlılık, cinsellikte yeni keşifler yapmak için bir fırsattır. Yaşlılık, cinsel yaşamın tamamen bitmesi anlamına gelmez. Yaşlılık, cinselliğin de doğal bir evrimidir. Yaşlı kadınların cinsel arzuları, toplumun düşündüğü kadar azalmamıştır. Yaşlılıkta cinsellik, hala partnerle yakınlık ve tatmin kaynağı olabilir. Yaşlılık cinselliği engellemez, sadece farklı bir biçimde gelişir. Yaşlılık cinselliğin sonu değil, daha derinleşen bir keşif dönemi olabilir. Sonuç olarak, yaşlı kadınların cinsel arzuları ve cinsel yaşamları, toplumun genellikle inandığının aksine yaşla birlikte sona ermez. Cinsel istek ve tatmin yaşlandıkça değişebilir. Ancak duygusal bağlar, iletişim ve beden sağlığı gibi faktörler bu arzuları sürdürebilir. Toplumsal tabuların ve yanlış anlamaların ötesine geçmek, yaşlı kadınların cinsel sağlık ve tatminlerine dair daha fazla farkındalık yaratmak önemlidir. Her bireyin cinsel deneyimi, yaşla birlikte kişisel duygusal ve fizyolojik faktörlerle şekillenir, bu da yaşlılıkta cinsel yaşamın hala derin, anlamlı ve tatmin edici olabileceğini gösterir. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın, hoşça kalın.